Babatorik.
Herkese merhabalar. Euro iki bin on iki öncesi İtalya milli takımını inceleyeceğiz. İtalya milli takımı şu an çok zor zamanlar geçiriyor. Özellikle e, şike davası, bir daha tekrar çıkan şike davası onları bayağı bir sıkıntıya düşürdü diyebiliriz. E, şu an yani ilk açıklanan kadrodan da bazı isimlerin şike davasında, e, şike operasyonunda ismi geçmesi onların takımdan çıkmasına yol açtı ve takımda bir huzursuzluk oldu diyebiliriz İtalya milli takımında. Hatta İtalya'da futbol anlamında büyük bir huzursuzluk başladı. Hatta hani e, liglere ara verme bile düşünülmeye başladı İtalya'da. Gerçekten zor bir zamandan geçiyor İtalya. Hem, hem futbol anlamında. E, bu turnuva öncesi de hani e, bu sıkıntıları aşıp hani şampiyon olması zor gibi gözüküyor. Ama bildiğiniz gibi iki bin altıda da yine o şike operasyonunda e, başlamış şike operasyonundan sonra e, iki bin altı Dünya Kupası'nda İtalya milli takımı şampiyon oldu. Gerçekten çok iyi bir turnuva çıkardı. Hani yine böyle bir sürpriz yapabilmeleri e, hani muhtemel diyebiliriz. Hani çok düşük bir olasılık olsa da öyle bir ihtimal var yine. Çünkü İtalya milli takımı her zaman e, hani yenilmesi zor, e, iyi savunma yapan takım hüviyetinde olan bir takım. E, bu turnuvada da yine aynı kimliği sahaya yansıtabilir diye düşünüyorum ben. Özellikle hani yeni antrenörleri, son zaman e, son, şu anki antrenörleri takımı savunma ağırlıklı oynatan, hani çok bir futbol anlamında zevk vermeyen ama e, iyi kapanan bir takım hüviyetine, zor yenilen bir takım hüviyetinde. Zaten buraya gelirkenler de e, mağlubiyetsiz olarak geldiler. Gerçekten hani e, zaten savunma oyuncuları olsun, kalecileri olsun, e, orta sahadaki oyuncular olsun çok iyi yani bir savunma e, savunmaya sahip oyuncular. E, ama gol atmada sıkıntı yaşayan bir takım İtalya milli takımı. Özellikle hani forvet hattında hani e, genel son vuruşu iyi olan oyunculardan kurulu bir takım. Di Natale gibi, e, hani Balotelli gibi hani en e, takımdaki en renkli hücum anlamında hani en yaratıcı oyuncu Balotelli diyebiliriz İtalya milli takımında. E, yani yaratıcılık anlamında da bir, biraz kısır bir ekip İtalya milli takımı. E, İtalya milli takımının olduğu grubu da bakacak olursak e, İspanya ile aynı gruptalar. E, hani İspanya'da değil de onların ikinci olarak çıkması için rakipleri Hırvatistan veya İrlanda olarak gözüküyor. E, bu takımları da hani e, geçebilir şu an İtalya milli takımı kadro açısından her şeye rağmen. E, yine bir çeyrek final e, İtalya milli takımı için muhtemel ama ilerisi için biraz daha sıkıntılı İtalya milli takımı. Çünkü diğer takımlar daha formda, e, daha e, hani daha güçlü konumda diyebiliriz İtalya milli takımına baktığımız zaman. E, ben bu turnuvada İtalya'da hani çok bir şey beklemiyorum ama işte yarı finali için bence e, İtalya milli takımı yarı finali için onlar, onlara göre başarı bence. E, bakalım İtalya milli takımı yine e, bizi şaşırtacak.
Babatorik.